İncini derekten gel canım gel aman, saçın fazla bağlı bağlısın felekten, incini derekten gel canım.
İbrahim Sayın yine o gece mekana gelenleri ekibi ile bir coşturdu, bir coşturdu.
Yapıp geçti, bir yangının külünü yeniden yakıp geçti.
Aman Allah'ım, Darbukater Muammer de coştu. Var mı artık mekana gelenleri durduracak?
Biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Haydi beraber. Aşk kadehiyle içtiğim sensin, sevgili diye sevdiğim sensin. Bütün dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Bütün dünyayı gezdim dolaştım, anladım ki tek sevdiğim sensin. Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Dert ortağım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Evet, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Aman Ahmet amca da coştu. Sevgili izleyicilerimiz, Tahtakale'nin Tongir'ine geldik de Dillirga'dan geçemedik demeyin.
Dillirga'dan gece geçtim, suyunu da içtim. Badem
Hoş geldin, merhaba Ali Baba. Ne var? İyisin. <laughs> Yaşa.
Sakın Dillirga Mezebar'a uğramamazlık etmeyin.
Sakın Dillirga Mezebar'a uğramamazlık etmeyin. iki bin dokuz yılının unutulmayan heyecan dolu bölümlerinden özetler.
Belki de iki bin dokuzun en çok akıllarda kalan anılarından bir tanesi şarkıcı Sezar'ın doğum gününde yapmış olduğu kaçamak. Acaba hangi Kıbrıslı güzel ile kaçamak yapmıştı, hatırlayalım.
Sezar'ın bir de misafiri vardı. Oğlunu hem de doğurduğu günde kızlara kaptırmamak için olsa gerek Kıbrıs'tan gelen annesi yalnız bırakmıyordu. Şuna bakın, nasıl da oğlumdan uzak durun der gibi bakışlar fırlatıyor valide hanım. Ama valide hanımın bu çabaları gecenin ilerleyen saatlerinde boşa çıkacak gibi geldi bize. Zira Sezar bazı masalarla daha çok ilgilenmeye başlıyordu. Bu durum ekibimizin gözünden kaçmadı tabii. Ama Sezar'ı hemen göz hapsine alarak ortamın ve olacakların büyüsünü bozmaya hiç niyeti olmayan ekibimiz bir köşede her şeyden habersizmiş gibi çekimlere devam ediyordu. Sevgililer gününde kalbinin boş olduğunu söyleyen Sezar'ın kalbine bakalım kim okunu saplayacaktı?
Bugün benim ikinci gecem ve sevgililer günüydü. Ee, çok heyecanlıydım. Benim bir sevgilim yok ama en azından sevgilileri olan insanlarla birlikte oldum ki sizler de şahitsiniz zaten, göreceksiniz.
Sezar'ın fazla beklemeye ve bekletmeye tahammülü yoktu.
Gün batmadan dönsen bari, keşke dedim duymadın mı? Biraz kızıl biraz mavi, yalnızlığın asil rengi. Gün batmadan dönsen bari, keşke dedim duymadın mı?
Biz duyduk. Herhalde o da duymuştur. Bize bu serenat hiç de öylesine gibi gelmedi.
Zira Sezar teselliyi bir diğer sorumlu işletmeci Erdoğan Bey'in omzunda arıyordu. Çocuğa bir haller oldu. Işıktan değil, suratı renkten renge giriyordu adeta.
Gittin, boynumu büktün, nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm, nasıl mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüne bir daha görür müyüm, bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüne bir daha görür
Çoğu zaman arka arkaya en fazla iki slow parça söyleyen Sezar'ın hareketlenmeye pek niyeti yoktu. Şarkılar da hep o tarafa doğru söyleniyordu.
Bu şehirde gördüm buğday ellerini, bu şehirde sevdim badem dilleri. Sende buldum bütün ezberlerimi.